Bir kere müziği gerçekten evrensel. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum.
I can be a rock star, baby, but I'm selling CDs out the trunk of my car.
En son Mark Eliyahu konserini çekmiştim. Bayağıdır kamerayı elime almıyorum. Kamera, kamera, kamera. Aslında böyle hiç yemek yapasım yok ama dışarıdan da söylemek istemiyorum.
I could be a rich guy, maybe, but I make $10 and I watch the
Dışarı çıkıp temiz hava almak çok iyi geldi.
I'm sick of standing on the edge.
Ama sadece planlayıcıyı almışım o fiyata.
I'm sick of staying in my bed.
Buranın kemirilmiş olması <laughs> lazım yani. Başka bir açıklaması yok. Selam arkadaşlar. Vlog 11'e hoş geldiniz. Videonun bu kısmını sessiz çektiğim için şu an editlerken ses kaydı yapmak istedim. Bu videoyu çektiğim tarih 12 Aralık'tı ve o gün Mark Eliyahu'nun online konseri vardı. Normalde Zorlu Center'da olacaktı konser ama pandemiden dolayı iptal edildi. Ardından böyle bir etkinlik düzenlemeye karar vermişler. Ben de görür görmez hemen bir bilet aldım. Çünkü gerçekten Mark Eliyahu'nun hem müziğini hem tarzını çok beğeniyorum. Bir kere müziği gerçekten evrensel ve kendine özgü. Herhangi bir müziğini duyduğumda diyebiliyorum ki rahatlıkla evet bu Mark'ın müziği. Konserde çalmadı ama benim için lütfen Open Sky şarkısını dinleyin. Açıklamalar kısmına bırakacağım. Konser sırasında beni en çok etkileyen şey buradaki abinin yaptığı gibi müzik oluşturmak için sadece enstrümana bağlı kalmamaları. Tekrardan merhaba. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum. En son Mark Eliyahu konserini çekmiştim. Geçen pazar değil, ondan önceki pazar galiba. Bayağıdır kamera elime almıyorum. Kamera, kamera, kamera. Ya vlog çekmek için almıyorum. İki tane KPSS videosu çektim. Dedim ki ya bari vlog çekeyim. <laughs> Çok özledim. Böyle bir an geldi. Peş peşe çektim bir sürü video. Sonra böyle bir mutsuzluk geldi, bir huzursuzluk geldi içime. Sonra da hiç kamera elime almadım. Bugün yılın son günü. En azından dedim ki 2020'yi güzel bir şekilde yolcu edeyim. Evet, az önce bir video daha çektim. KPSS soru cevap videosunun ikincisi. Eğer izlemediyseniz bu videodan önce yayına koymuşumdur. Mutlaka şuradan izleyebilirsiniz. Şimdi burayı biraz dağıttım odayı. Çünkü burası güneş aldığı için burada çekiyorum. Yani salonda çekiyorum. <laughs> O yüzden böyle bayağı bir dağıttım. Burayı toplayayım. Sonra biraz alışveriş yapalım. Gidip gelmek ister misiniz? <laughs> Şey gibi anne çocuğa diyor ya, seni götüremem. Seni götüremem. Ben sizi götürebilirim arkadaşlar. Gidip biraz alışveriş yapmak istiyorum. Çünkü bu ara canım inanılmaz böyle abur cubur, işte cipstir, kuru yemiştir, çikolatadır bunlardan çekiyor.
Her zaman söylediğim gibi canınız ne istiyorsa yiyin ama bu kısıtlı zamanda olsun. Atıyorum bugün yiyin, yarın yiyin. İşte bu bir hafta olmasın, 10 gün olmasın. Çünkü 2-3 günü geçtikten sonra kilo olarak yansıyor. Bunun sonrasında mesela yediniz diyelim. Sonra daha hafif beslenerek bu zararı tabii minimuma indirebilirsiniz. O yüzden bugün biraz bir şeyler yemek istiyor canım. Aslında böyle hiç yemek yapasım yok ama dışarıdan da söylemek istemiyorum. Bakalım daha sonra ne yapacağım? Bu videoyu editleyeceğim. Yani bu videoyu değil, az önce çektiğim videoyu editlemem lazım. Akşam onu yayına koyacağım. Tabii yetiştirebilirsem. Bu arada müjdemi isterim. <laughs> En sonki videomu 19 dakikalık bir videoydu. Tam 5 saat editledim. <laughs> Bu benim için büyük bir mucize arkadaşlar. Eğer önceki vloglarımı izlediyseniz bu konuda ne kadar yavaş olduğumu size söylemiştim. Daha doğrusu yavaş değil tabii ki daha tecrübeli oldukça bu süre kısalıyor. O zaman hemen burayı toparlayayım ve markete gidelim. Bakın az önce kendime ne aldım? Tatlış mı tatlış kokinalar aldım. Çok güzel değiller mi?
Came in stages, the kids in cages were not the first and not the last to come. Killed healthcare plans, they instituted travel bans, and then the plague abandoned everyone. I'm trying to believe in something, but God is gone and I don't think she's coming. I'm trying to believe in something, but God is gone and I don't think she's coming back. Came in waves and we were awake Though some of us are still attempting sleep. Killed with no rules, was shot in church and elementary school with guns not even foreign soldiers keep. I'm trying to believe in something, but God is gone and I don't think she's coming. I'm trying to believe in something, but God is gone and I don't think she's coming back. How is it ethical? A dead student a medical, not even been hit and I'm still hurt. Let violence walk free and force the victims to have babies, and once it's born it loses all its worth. I'm trying to believe in something. God is gone and I don't think she's coming. I'm trying to believe in something, but God.
Arkadaşlar bir problemim var. Evet, yani hep iyi şeyleri paylaşacak halim yok. O yüzden diyorum sosyal medyaya inanmayın. Sosyal medyanın %90'ı yalan. <laughs> Canım video çekmek istemiyor. Şöyle çekmek istemiyor. Aslında videodan ziyade canım bir şey yapmak istemiyor. Hep böyle güzel bir şekilde ilerlediğim günlerin ardından mutlaka böyle bir çöküş yaşıyorum. Şey dermişim, sanatçı tribi.
Tükenmişlik sendromu yaşıyorum arkadaşlar.
<laughs> Kanal açılalı 6 ay oldu ve 6 ayda tükendim. Yani şundan bahsetmek istiyorum. Dönem dönem tabii ki herkese oluyor. Mesela yani sosyal medyaya bakınca işte herkes mutlu, herkes zengin, herkes çok iyi koşullar altında ama içeriği kimse bilmiyor. Ben sana yansıttığım kadarını sen görüyorsun. Bu herkes için geçerli. İnsan mutlu olmayınca yaptığı şeyden de zevk almıyor. Bu enerjisi de tabii ki paylaştığı şeyle birlikte karşı tarafa geçiyor. Ne anlatmaya çalıştım burada acaba? <laughs> Altyazı geçiyormuşum. Düşünsenize ya, Türkçeden Türkçe'ye altyazı. <laughs> Yani demek istediğim şey yapmak istemiyordum. Son böyle bir haftadır falan bu şekildeydi. Ne yaptım peki? Bir şey yapmak istemiyorum. Yani tek bir şey yapmak istiyorum. Tek bir şeye odaklanmak istiyorum. Mesela atıyorum diziye taktım. Eğer moralim bozuksa sadece dizi izliyorum. Mesela bir diziye takmışımdır. Şu an mesela Ezel'i izliyordum. Taktım. Peş peşe atıyorum 20 bölüm izliyorum. Ya da kitap okumaya takıyorum. Eğer moralim bozukken onunla odaklandıysam, onunla bir iletişim kurduysam sadece kitap okuyorum. Son böyle 4 gündür falan, son 4-5 gündür yani aslında totalde bir hafta derslerden kalan vakitte sadece dizi izledim. <laughs> Başka hiçbir şey yapmadım.
Ama bir süre sonra bu da beni mutsuz ediyor. Her dakika planlı yaşayamazsın. İşte sürekli kafanda bugün ne yapacağım, bugün nasıl verimli geçiririm, bu şekilde olmuyor. Bazen nasıl mesela şimdi diyetteyken canım bir şey istiyor. Eğer çok istiyorsa <laughs> onu yemelisin. Ben buna inanıyorum. Eğer yemediğin takdirde moralin bozuk oluyor ve daha sonra o yaptığın şeyi devam ettiremiyorsun. Yani verim alamıyorsun. Ama nefsini köreltmek için o şeyi yediğinde tekrar motive oluyorsun ve kaldığın yerden devam ediyorsun. Bu günlük hayatta da böyle. Eğer ben bir şey yapmak istemiyorsam yapmıyorum. Buna izin veriyorum. Bir videomda bahsetmiştim. Ama önemli olan bunun süresi. Sen sadece dizi mi izlemek istiyorsun? Yani o an hani sadece kafan onu alıyorsa tamam izle. 2, 3, en fazla 4-5 gün. Ama sonra kaldığın yerden devam et. En azından onu bir mola olarak gör. Ben isterdim ki bu süre daha kısa olsun ama işte bir türlü olmadı. <laughs> Ben dedim ki artık tamam, kaldığım yerden devam edeyim. O ilk zamanlar iyi geliyor. Çünkü bir rahatlamaya ihtiyacım var. Hiçbir şey yapmama ihtiyacım var. Ama bir zaman sonra o da kendini kötü hissettiriyor. Çünkü o doyuma ulaşıyorsun. İhtiyacım olduğu kadar dinlendim. Ondan fazlası eğer devam ederse bu sefer <laughs> tekrar bu bir döngü, tekrar moralin bozuluyor ve tekrar kötü hissediyorsun. Onu mümkün olduğu kadar kısa tutup günlük rutinine kaldığın yerden devam etmelisin. Yani böyle düşünüyorum. Kendimde bunu uyguluyorum. Ne yaptım? Bugün sabah da gördüğünüz gibi gidip kendime bir kahve aldım ve bizim bu aşağıda bir park var. Orada biraz kitap okudum. Aslında daha erken gitmek istiyordum ama kalkamadım. <laughs> Bu arada gerçekten bu ara uyku düzenimden nefret ediyorum. Çok geç yatıyorum. Eğer sabah dersim yoksa ki bu yeni programda yok, geç kalkıyorum. Bu da günlük rutinime dönemememde büyük bir etki. Açık hava çok iyi geldi. Bu da bizi çok etkiliyor. Ben buna inanıyorum %100. Dışarı çıkıp temiz hava almak çok iyi geldi. Kendime söz verdim. Mümkün olduğu kadar her gün dışarı çıkmayı planlıyorum bundan sonra. Tabii ki her yer kapalı olduğu için gidip bir yerde oturamıyoruz. Ama evinize yakın parklar varsa en azından yarım saat, bir saat gidip orada kitap okuyabilirsiniz. Bu beni çok motive etti. Yürüyüşe de başlamak istiyorum aslında. O kadar vücudum hamlamış ki <laughs> sadece markete gidip geliyorum ve kalbim güm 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 atıyor.
Nerede eski Esma? 1,5 saat gitsin, 1,5 saat dönsün, 7-8 saat ayakta ders anlatsın.
Şu an o zamanlar çok uzakta kalıyor. Bu arada <laughs> aslında iyi bir şey oldu. Yani iyi bir şey olmasını da bekliyordum ama sonucu biraz kötü bitti. Göstereceğim. Ben 2020'nin son aylarını Instagram'dan bir hesap keşfettim. Lacuna diye okunuyor galiba. Emin değilim. Bir ajanda sayfası. Güzel haftalık planlayıcıları vardı. İşte ajandaları vardı. Çok hoşuma gitti. Böyle sade, çok atraksiyonlu değil, desenli değil. Tabii herkese hitap etmeyebilir. Benim çok hoşuma gitmişti. Ve bir tane planlayıcı ya da ajanda almayı planlıyordum. Ama başka hesaplara da baktım. Daha fazla hoşuma giden başka bir ajanda olmadığı için oradan bir tane haftalık planlayıcı sipariş vermeye karar verdim.
<laughs> Ama şöyle bir aksilik oldu. Ben kampanya var zannediyordum. <laughs> Açıklama kısmına çok fazla bakmadım. Yani resimdekilerin hepsi benim olacak <laughs> diye düşündüm. Hatta şuraya koyarım resimleri. Ama sadece planlayıcıyı almışım o fiyata. Olsun. Moralimi bozmayacağım. Çünkü bununla ilk bağımı nasıl kurarsam biliyorum ki o şekilde devam edecek. Asıl üzücü kısım neresi? Zaten ben bunun dışına vurularak almıştım. Yurt içi kargo terörü yüzünden. Bakar mısınız? Buranın kemirilmiş olması <laughs> lazım yani. Başka bir açıklaması yok. Normalde böyle olması gerekirken elime bu halde ulaştı. Çok üzüldüm görünce. Hemen hesaba yazdım. Sağ olsunlar hemen geri dönüş yaptılar. İstersen bir tane daha gönderelim dediler ama dedim gerek yok. Sadece bilin. Onlar da son zamanlarda çok geri dönüş almışlar kötü kargolama yüzünden. O yüzden hem mutlu hem biraz mutsuzum. Aslında bayağı bir mutsuzum. Ben okuduğum kitapların da böyle kenarlarını falan buruşmamasını isterim. Yani böyle bir <laughs> zarar gelince hemen kötü hissediyorum ve ondan soğuyor gibi oluyorum ama <laughs> buna verdiğim para yüzünden soğumam mümkün değil. <laughs> Yani çok uygun bir planlayıcı değildi ama içeriğini göstereyim. Bakın içeriği çok tatlı. Şöyle bir ilk sayfası var. Noktalı. Sayfaları noktalı. Burada günleri var. Burada da normal not alabileceğiniz bölümler var. Ben zaten özellikle dışına vurmuştum. Çok hoş duruyor. İsterseniz Instagram hesaplarını açıklamalar kısmına koyarım. Siz de dilerseniz bakabilirsiniz. Video çekerken problemlerimden bir tanesi de yetersiz alan. Bilgisayarın hafızası fazla olduğu halde video depolamakta zorlanıyordum. Yani aynı anda birkaç tane video çekemiyordum. Hep birini çekip en fazla iki tanesini çekip işte editleyip paylaşıp daha sonra başka video editleyebiliyordum. Ve yüklediğim videoları da silmek zorunda kalıyordum. Çünkü gerçekten videolar inanılmaz yer kaplıyor. 7-8 dakikalık video bile editledikten sonra 15-20 GB yer kaplayabiliyor. O yüzden bir tane harddisk istiyordum. İnternetten biraz araştırdım. Kabına attığım için gösteremeyeceğim ama şu şekilde. Ben 1 TB'lık aldım. Hem fotoğraflar için hem videolar için kullanmayı planlıyorum. Hem de böyle okuldaki dosyalarım için işte öğrencilere gönderdiğim testler, işte kaynak kitaplar vesaire onları koyarım diye düşündüm.
In my world, I don't worry, darling. I just smile, 'cause you're by my side. And now your eyes open up every morning to the love that shines in mine.
and I see it in yours too. So now I sing to you. And when you go, you leave me here all alone. I'll be waiting, we can make it, because I know that after all this time, you'll read between these lines. Feeling fine, 'cause you said this is all you want. No more playing, playing, playing on all this waiting, waiting, waiting. I call you mine. I know you feel the same as I do. No more playing, wishing, waiting. I was taking, taking, taking.
Videoya açılış yapmadım. <laughs> Bu da günlük rutinime dönemem. Bu da günlük rutinime dönememdi. Bu dışarı çıkıp temiz bir hava almak o kadar çok değiştiriyor ki. Dışarı çıkıp temiz hava almak o kadar çok dışarı çıkıp temiz hava almak gerçekten çok <laughs> çok uzak şu an o zamanlar şu an çok uzak. O zamanlar. O yüzden artık planlayıcı olarak buna yazmayı planlıyorum. Ne kadar çok planlıyorum. Bilgisayarımın hafızasının fazla olması, bilgisayarımın hafızasının fazla olduğu bilgisayar.